Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evimizin kötülüklerden arınması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evimizin etrafında, yani evimizin içinde, etrafta bir yere, yüksek bir yere koyunuz ve yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alıp bu şekilde uygulamayı yapabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da farklı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün çalışmamız evinizde muska bulduysanız ya da evinizde büyü olduğuna inanıyorsanız evinizin içindeki bütün yazıyı ve büyüyü bozmak için olan bir çalışmadır. Bu hazırladığımız yazıyı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Kısa süre içinde evinizdeki olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.